Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu katı cisimler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Matematik Katı Cisimler üçüncü testi olacak sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır. Sevgili arkadaşlar, buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. onuncu sınıf için burada gördüğün hem matematik hem fizik ayrı ayrı oynatma listeleri, özellikle kazanım kavramları çok detay anlatıyorum. Oynatma listeleri mevcuttur. Videonun açıklamalar kısmına linklerini ekliyorum. Ayrıca T Y T için gelen arkadaşlarım bunlara bakabilir. dokuzuncu sınıf T Y T için bakabilirsiniz. Ayrı ayrı oynatma listeleri yine matematik, fizik. A Y T için on bir on ikiler. T Y T için ayrıca burada gördüğün testler. A Y T için burada gördüğün testler. Hepsi de birbirinden merdanedir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyor ki <clears throat> aşağı şekil birde yedi eş birim küp yan yana getirerek şekil şu şekil elde ediliyor arkadaşlar. Buna göre şey, şekil birdeki birim küplerin yüzey alanları toplamı ile şekil ikideki cismin yüzey alanları arasındaki değişim, altını çiziyorum, hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenmedi? Arkadaşlar ben tutup burada ilk cismin ee, ne dedi? Yüzey alanı. İlk cismin yüzey alanı, ikincinin yüzey alanı falan bulmayacağım sana. Ne yapacağım biliyor musun? Bak burada kayıp ne, ne değil. Arkadaşlar mesela şu arkadaşı alalım. Bu arkadaşı en üste koyduğunu düşün. Bak burayı hala görüyorum. Burayı görüyorum. Burayı, burayı, burayı. Görmediğim şu. En ortadaki cismi gör. Bak sevgili arkadaşım. En ortadaki. En ortadakinden kastımı anladın değil mi şurası? Bak bu arkadaşın bu yüzeyi kayıp. Artık yok. Bu yüzeyi de yok. Bu yüzeyi de yok. Keza karşılıklı diğer yüzeyleri de. Arkadaşlar buradan altı tane kaybımız var. Değil mi? altı tane yüzey kaybımız var. Aynı şekilde geldin bu arkadaşa şu arkadaşı yapıştırdın ya, bak soldakini mesela. Şunu yapıştırdığında bu arkadaşın şu yüzeyi de kayıp. Yani bu kaybolan yüzey kendisiyle birlikte bir tane daha. Yani iki tane, iki tane, iki tane. altı yüzden arkadaşlar ikişer tane kayıp var. Yani on iki yüz, on iki tane yüzey kayboluyor. Neden olduğunu anladın değil mi? Ortadaki kendisiyle birlikte yapışanı kaybediyor. Değil mi? Aynen öyle. Bak mesela örnek olarak şöyle göstereyim ben sana.
Aa, iki tane kare. Ha, şöyle olsun. Bak sevgili arkadaşım, benim elimde küpler var zaten. Şu kübün, bak şurası ve şu kübün şuraları yapıştırırsam, böyle yapıştırırsam ne olur? Hem şu yüzeyi hem bu yüzeyi kaybederim değil mi? İki yüzey de kaybolmuş oluyor arkadaşlar. Bahsettiğim şeyler o. İki burada. E bu arkadaşın zaten altı tane yüzeyi yok mu? altı tane. altı çarpı iki on iki yüzey kaybolur. E zaten bunlar da birim küp müydü? Dıt dıt dıt, birim küptü değil mi arkadaşlar? Birim küp. Yani bir, bir, bir. Her bir yüzey bir birim kare olduğuna göre on iki birim kare azalır. Konu kapanır yani. Anlaştık. Bu kadar. Değişimi sordu. Ben tutup bunun bu kadar, bunun bu kadar falan demiyorum. Bu kırk iki. Bu da otuz. Bu kadar yani. Hesaplayacak olursam da. iki ile devam ediyorum. Düzgün bir kare piramit verilmiştir. A O T O'ya dik, T K K O'ya eşit. Güzel üzerinde. A B, A B, A B dört kök iki. Kare dedin madem. Buralarda dört kök iki. Tıp tıp tıp. T O'da altı. Demek ki buralar üç, üç. Değil mi arkadaşım? üç, üç. Güzel. A K ne kadar dinleniyor? Şuradan şuraya. Sevgili arkadaşlar. A K'ye giden yolculuğum nereden başlayacak benim? Bak. Hop, hemen şurayı çizelim. A K O dik. Şu arkadaşı biliyorum. Şimdi ben A K'ya giden yolculuk için A O'yu bulmam lazım. A O'ya giden yolda sevgili arkadaşlar şuradan geçiyor. Bu arkadaş tam orta nokta. Değil mi? Orta nokta olduğunu söylemiş olmalı. O orta nokta diye. Bir yerde söylememiş ama dik olduğunu söylediği için tamam, dik olduğu için zaten ağırlık merkezi olduğunu anlıyorum. Bak sevgili arkadaşım, sen bunu buradan da çözersin. Yok zor görüyor isen de şuraya çekersin. A B C'yi. A B C dik değil mi? dört kök iki, dört kök iki. Burası ne kadar oluyordu sevgili arkadaşlar? İkizkenar dik üçgende dört kök ikinin kök iki katı kadar oluyordu. Yani bununla bunu çarparsam ne olur? Kök iki kök iki ikidir. sekiz kadar olur. Arkadaşlar buranın tamamı sekiz ise bunlar arkadaşlar dört dört paylaşır. Değil mi? Bak dört. Şurası da dört oldu. Bu saatten sonra yok artık dersin. üç, dört, beş. Değil mi? Bir Pisagor daha yapar. beşi bulursun. Sonra da keyifli bir şekilde üçe devam edersin. üç numara. T A B C düzgün dört yüzlüdür. Hop hemen gene şovumu yapayım. Ben bu boş kaldıkça böyle canım sıkıldıkça kendime şeyler yapıyorum, şekiller. Düzgün dört yüzlü böyle bir şey arkadaşlar. Her yüzeyi eşkenar üçgenindir. Dört tane de yüzü vardır. Ee, tabanı eşkenar üçgen olan bir piramitte düşünebilirsin yani. Tamam. Dik piramit. Güzel. Şu nokta tam ağırlık merkezine düşer. A B altı birimmiş arkadaşlar, yazıldı. altı, her yer altı demek ki. Bak burası da altı demek ki buralar üç üç eşit ayrılmış. Şöyle yapalım. Güzel. K B C üçgenin alanı. Arkadaşlar K B C üçgeni önce şuraya bir çekelim.
Şimdi K B C'nin B, C, K. E şurasını biliyorum ben zaten altı. İhtiyacım olan buraya ait yükseklik. Bu yüksekliği bulursam ben bu soruyu çözerim. İşte bu yüzü K B, şey K B demeyelim, şöyle çekelim. T diyelim buraya da dik. Şurası da T noktası olsun. Burasını biliyorum zaten altı. Arkadaşlar buraya giden yolda nereden geçecek? Bak bu arkadaş tam orta nokta olduğu için üç, üç buralar değil mi? altı ya. üç, üç. Bak K T'yi bulabilmek için benim öncelikle K B'yi bulmam lazım. Arkadaşlar K B için de güzel bir haberim var. O da nedir? Bak şimdi bu iki arkadaş aa, tıp, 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 tıp. Şimdi orayı nasıl göreceğim hocam diyorsun. Sevgili arkadaşlar şu B K var ya, B K. Şu B K şöyle çizecek olursak, ha öyle çizeyim daha güzel görürsün. Bak A, T, B. Aa, burada T varmış ya. Bu T'yi demeyelim. Buraya H olsun. H diyelim. Çünkü bir tane T varmış. Arkadaşlar A T B'yi çizdim. Bak K tam burada. Fark ettin mi? üç, üç, altı. Sevgili arkadaşlar buranın otuz derece olduğunu görüyorsun. Bu arkadaş e, K B'de dik kenarın kök üç katı kadar ya da yaparsın Pisagor'unu üç kök üç olarak bulursun. K B bulundu sevgili arkadaşlar. K B üç kök üç kadarmış. Anlaştık. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dik üçgenden şuraya da x diyeyim. K H'yi bulacağız. X kare artı üçün karesi eşittir üç kök üçün karesi. Doğru mudur? Doğrudur. X kare eşittir burası dokuz çarpı ikiden yirmi yedi eksi dokuzdan on sekiz. X kaç oluyor arkadaşlar? Kök on sekizden üç kök iki oluyor. Güzel. Arkadaşlar burası da üç kök iki oldu. E şimdi bu arkadaşın alanı için ne diyeceğim? üç kök iki yükseklik çarpı tabanım altı bölü iki. Hop hop üç, cevabımız dokuz kök iki oldu. Anlaştık. Güzel. dokuz kök iki neredesin? Ceyhan şıkkı. Polemiğe molemiğe takılmadan dört ile devam ediyoruz. Aşağıda düzgün kare, kare piramit verilmiştir. Şuralar kare arkadaşlar. Şuradaki. T A sekiz çok güzel. üç tane T K'da beş tane K C yapar diyor. Arkadaşlar beşe üç ayrılıyor. Bak üç K'ya beş K. Hemen buraların beş ve üç olduğunu da söyle zaten. Tamamı sekiz ya. Düzgün kare dik piramit olduğu için bu arkadaş değil mi? Düzgün kare piramit olduğu için özür diliyorum. sekizi beş üç diye ayırırsın değil mi? beş K üç K. A T B otuz derece. Arkadaşlar burası çok önemli aslında. Bu açıyı vermesi çok müthiş bir şey. Olmak üzere bir hareketli piramidin yüzeyinde hareket ederek A noktasından K noktasına gidecektir. Buna göre bu hareketin alacağı en kısa yol kaç birimdir? Arkadaşlar açılım yapacağız. Şimdi açılım yapınca bazı arkadaşlar aman diyeyim şöyle bir açılım yapmayın.
Burası A, burası C, burası da K diye böyle bir açılım yapmayın. Aman diyeyim. Arkadaşlar bak bu otuz derece bize boşuna verilmedi. Bak otuz derecelik çizeyim ben sana bir tane. Çizdik mi? Çizdik. Şurası kaç derece? otuz derece. sekiz, sekiz. Değil mi? Güzel. Karedik piramidin tabanını söyledim bana. Ha söylemedi ama bulacağım. Bak kolaylıkla bulacağım arkadaşlar. Şimdi bak bu T, T, A, B. Şimdi yanına T B C'yi çiziyorum. Bak yine otuz derecelik şu üçgeni çiziyorum arkadaşlar. İşte açının böyledir. Burası da C oldu. Burası da otuz derece. Bak dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Burası toplam altmış derece oldu. Açının böyle. Şu K noktası da artık burada. K de şurada oldu arkadaşlar. beş birim, üç birim, sekiz birim. Sevgili arkadaşlar senin en kısa yolun neresi? En kısa yolun burası. Tamam. Bütün mesele şu A K'yı bulamak. Şimdi bulabilmek. A K'yı bulmak için de bazı maharetlerini kullanacaksın. Şöyle yapabilirsin. Şurayı indirebilirsin ama buradan yürümek biraz zordur. Biz nereyi kullanalım? Biz şu üçgeni kullanalım arkadaşlar. A T K üçgenini kullanalım. Onu da şuraya çizelim. Gel buraya çiziyorum. Oradan daha kolay çözeceğiz. sekiz, altmış dereceyi şöyle çizeyim ben sana. Ha, tamam böyle daha kolay. Çizdim beş, altmış, ha, altmış nasıl olacak? İçeriye düşecek. Tamam şöyle olsun. Arkadaşlar sekiz, beş, ee, şurası da K noktası değil mi? Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar K'ye giden yolculuğumuz nasıl olacak? A, T, K. En güzel bilgimiz şuranın altmış derece olması. Arkadaşlar normalde şuraya X diyerek bilen arkadaşlarımız bir kosinüs teoremiyle bu bulunuyor. Tamam mı? Kosinüs teoremi. Ama kosinüs teoremine giden yolculuktur. Bu olduğu için biz böyle çözelim. Daha güzel. Bak buradan dik indiriyorsun. altmış dereceleri kaçırmayız. Dik indirince sevgili arkadaşım altmış, otuz, doksan üçgenin oluyor. otuz derecenin e, gördüğü dik kenar neydi? Hipotenüsün yarısıydı. Bak belli. Burası kaç olur? dört olur. Eğer bu dört olursa tamamı da beş olduğuna göre burası da bir olur. E burası da arkadaşlar dik kenar, uzun dik kenar dördün şuranın kök üç katı olacak. Burası da dört kök üç olur. Bak mis gibi bir üçgenin daha var senin burada. Yeni bir harfe ihtiyacımız var. H dedik mi burada? Demedik. H olsun bu. A H K üçgenine bak sevgili arkadaşım. X'in karesi eşittir dört kök üçün karesi artı sevgili birin karesi. Anlaştık. Güzel. E dört kök üçün karesi on altı çarpı üçten kırk sekiz. Bu arkadaş da bir. Bak kırk dokuz. Ne kadar güzel ayarlanmış. Kimin karesi kırk dokuzdur sevgili arkadaşlar? Tabii ki yine yedinin. Okey tomento. Nefissimo.
Ana, ha, ben diyorum ki ters testi bitirdik galiba. Hayır ya, daha dördü bitirmişiz. <laughs> beş numarayla yolumuza devam ediyoruz. beş numara diyor ki arkadaşlar, aşağıda verilen karedik piramidin K piramidi çıkartılıyor. Arkadaşlar bak küp var. Tam da tepe noktası bu şu yüzeye denk gelecek. Dikkat et. Buna gelmiş. Karedik piramidin taban ayrıtları altı, altı, yükseklikte sekiz olduğuna göre buna göre kalan cismin hacmi kaç metreküptür? Arkadaşlar kübün hacmini söyle bana. altı çarpı altı çarpı sekiz. Küp değil mi? E sevgili arkadaşlar nasıl çözüyorduk? Bak şöyle de düşünebilirsin. Taban alanı çarpı yükseklik değil mi? Güzel. Piramitleri nasıl çözüyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Şimdi sevgili arkadaşım elini vicdanına koy söyle. Bak bu iki arkadaşın da taban alanları aynı. Eşit, eşit. E yükseklikleri de aynı. Eşit, eşit. Demek ki arkadaşlar buradan söküp attığım arkadaş bu kübün üçte biri. Yani şöyle diyebilirsin. Ya hocam burası V kadar ise, hacmi V kadar ise küp üç V kadardır. Kalan, kalan o zaman ne olur? iki V kadar olur. Değil mi? Aynen öyle. Bunu böyle de hesaplarsın. Yani tutup altı çarpı altı çarpı sekizden şuradaki altı çarpı altı çarpı sekiz bölü üçü hesaplayıp bundan bunu çıkarmazsın. Dersin ki şu arkadaşın altı çarpı altı çarpı sekiz bölü üç var ya, ha, bunun iki katı dersin. İşte zaten bu. Bir tane bundan bir bölü üç tane bu çıkarsa iki bölü üç tane bu kalır. Değil mi? Bak şuraya büyük A harfi verelim. A'dan A bölü üçü çıkartırsan ne kalır arkadaşlar? iki A bölü üç. Yaptığımız bu zaten bak. iki bölü üç A. Güzel bu. Burada da hesaplayalım. Şu arkadaşla bu arkadaşı sadeleştirirsem iki olur. Burası bir kırk sekiz. Burası da dört. dört çarpı kırk sekiz de arkadaşlar yüz doksan iki yapar. Polemiklerden uzak B'yi işaretlersin. Anlaştık. Harika. altı numara artık zulüm <laughs> arkadaşlar. Şöyle ki say babam say. Elif şekildeki bir kenarı iki birim. iki birimmiş arkadaşlar. Şöyle bir arkadaş hacim mi soracak acaba, bir bakalım. iki, iki, iki. Lisede öğretmenimiz görmesin çok kötü çizdin diye kızar bize. Evet, E harfini oluşturmuştur. Son E harfiyle oluşturduğu şeklin üst kısımları sarı renge, taban hariç diğer renkleri mavi renge boyamıştır. Neden? Çünkü arkadaş Boca Juniors, e, Arjantin'deki <laughs> Boca Juniors takımını tutuyor. Tabii espri yapıyorum. Fenerbahçe'yi tutuyor belli. Bir birim kare olan, bir birim kare olan sarı boyanın maliyeti bir nokta üç, mavininkisi de sıfır nokta sekiz lira olduğuna göre Elif bu boyamanın toplam maliyeti kaç liradır? İşte çarpma, toplama, bölme <laughs> biliyor musun acaba sorusu. İlkokulda soruyor. Arkadaşlar sarıları toplamı bul bak. Sarı toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir yüzey değil mi? Güzel. Mavileri de söyle sevgili arkadaşım. Mavileri de sayarken nasıl sayalım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane de orada var gibi ama dur bakayım, aşağıları da mı boyayacak? Ha, arkalar var. Arkadaşlar üç tane burada var. Ha şöyle yapalım. üç böyle gördüm. Şuradan baktım üç tane gördüm. Buradan baktım bir, iki, üç, dört, beş tane buradan gördüm. Değil mi? üç, üç, beş. Şuradan bak bir, iki, üç, dört, beş tane de buradan görürsün. Bak buradan buradan. Tabanda da var demek ki. Tabanda da bu arkadaşın tamamı kadar mı var acaba? on, on altı. Ha dur bak şu göremediklerin var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de burada var değil mi? Bak iç yüzeyler. iki, dört, altı, sekiz tane de iç yüzey var. Anlaştık. on, on sekiz, yirmi dört. yirmi dört yüzey. Tamam mıyız arkadaşlar? Bak buradan baktım bunları gördüm. Şunları gördüm. Şunları gördüm. Bunları bunları. Bir de şurada bir, iki içte kalanlar var. E'nin şu altları değil mi? Şuralar. Şuralar. Tamam. Ee, şimdi yapacağımız hareket açık ve seçik ortada sevgili arkadaşlar. Şuraya yazı vereyim canım. Sarıdan arkadaşlar her bir şeyimiz on bir tane var sarıdan. Ee, alanımız iki çarpı iki. E, lirası da bir nokta üç. Bunu çarpacağım. Maviler içinde arkadaşlar yirmi dört tane var. Yine iki çarpı iki diyeceğim. sıfır nokta sekiz ile çarpacağım. Sonra bunları da toplayacağım, değil mi? Ortak paydayı alabilirim vesaire. Arkadaşlar şu arkadaş hmm, ha, öyle mi yapalım ya? Bu dört parantezinde bu da dört çarpı öyle yapalım. dört çarpı şu arkadaş on dört nokta üç oluyor. on bir ile nasıl çarpıyorsun? Şöyle çarpıyorsun değil mi? Heh. yüz kırk üç. Bir virgül borcun var. on dört kırk üç. Bu da dört çarpı yirmi dört ile de şu arkadaşı çarptığımızda on dokuz nokta iki. Bunları topla şimdi dört parantezinde on dört nokta üç artı on dokuz nokta iki topla topla dört çarpı beş üç otuz üç buçuk. Güzel. dört ile de ben şöyle çarparım. Al iki katını altmış yedi, al bir iki katını daha yüz otuz dört lira. Geçmiş olsun. yüz otuz dört lira nerede? A şıkkında. İşaretler hop yedi ile devam edersin. Sevdiğim sorulardan bir tanesi güzel. Aşağıdaki birim küplerden oluşan bir yapı verilmiştir. Bu yapıya küpe tab küpe küpe değil küp küp olmasına tamamlamak için en az kaç birim küp gerekir? Arkadaşlar bak üç, üç, yüksekliğim de üç olacak. Bak her satırda o zaman tamamlayabilmek için en az için dokuz, dokuz ve dokuz tane kübe ihtiyacım var değil mi? Bak bunda ihtiyacım yok. Arkadaşlar ikinci satırda ihtiyacım olan kaç tane? bir, iki, üç tane.
E son satırda da arkadaşlar son satıra baktığımda sadece bir tane o kaldığı için sekiz tane daha ihtiyacım var. Topla bunları on bir. Bu soruyu ben sevmeyeyim de kim sevsin değil mi? Bitti bu kadar. on bir Ceyhan. Okey tomento. sekiz numarada dünden kolay. Aşağıdaki dikdörtgenler prizma içinde birbirine eş birim, birim küpler. Arkadaşlar bir şeyden birim lafını duyunca anlayacağın hikaye şu. bir, bir, bir. Konu kapanmıştır. Evet. Buna göre dikdörtgenler prizmanın hacmi kaç birim küptür? Yani arkadaşlar şurayı şurayı bul. Bak şuradaki adeti say. Şurada göremiyorsun ya şu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası yedi birim. Yanlamasına bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değil mi? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Yukarıya doğru da bir, iki, üç. Değil mi? Hepsini çarp. yedi çarpı altı çarpı üç. altı kere yedi kırk iki. üç tane kırk iki de arkadaşlar yüz yirmi altı yapar. yüz yirmi altı birim küp der. İşin içinden çıkarsın. Anlaştık. Güzel. Sevgili arkadaşlar testi tamamlarken burada gördüğünüz testleri tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İleride e, vatana, millete, insanlığa hayırlı birer e, meslek sahibi insanlar olunuz inşallah. Sağlıcakla kalın.